Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf tarih 1. dönem 2. yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sınıfınıza ait diğer yazılı videolarının, diğer yazılı hazırlık çalışmalarının videolarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Peki hemen ilk sorumuz ile başlayalım. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemine girmesinin iç ve dış nedenlerini yazınız demişiz. O zaman şöyle iç nedenler ve dış nedenler olarak ikiye ayıralım. İç nedenler, dış nedenler. İç nedenlere devlet idaresinin bozulması diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde başlayabiliriz. Devlet idaresinin bozulması, askeri teşkilatın bozulması, ekonominin bozulması ve eğitimin bozulması şeklinde ifade edebiliriz. Peki bunlar iç nedenler. Peki dış nedenlere göz atacak olursak devletin arkadaşlar, yani Osmanlı Devleti'nin artık doğal sınırlarına ulaşmış olması. Devletin, şöyle ayıralım. Devletin doğal sınırlarına ulaşmış olması. Avrupa'da merkezi krallıkların kurulması. Krallıkların kurulması. Bunun dışarısında ne diyebiliriz? Rönesans sonucu arkadaşlar Avrupa'da bilimin gelişmesi. Rönesans sonucu Avrupa'da neyin gelişmesi? Bilimin gelişmesi. Ve bir tane daha madde söyleyecek olursak Avrupa'nın coğrafi keşiflerle zenginleşmesi arkadaşlar. Avrupa'nın coğrafi keşifler ile birlikte zenginleşmesi. Coğrafi keşiflerle zenginleşmesi dersek birinci sorumuza güzel bir şekilde yanıt vermiş oluyoruz arkadaşlar. Peki ikinci sorumuzda Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki Ahi Teşkilatı'nın görevleri nelerdir demişiz. Arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Şimdi Ahi Devleti nedir? Esnafların ve tanınan, sanata önem veren insanların oluşturduğu bir grup arkadaşlar. Birliktelik. Peki öncelikle tanımını yazalım. Esnafların ve tanınan, sanata önem veren İnsanların oluşturmuş olduğu bir birlikteliktir. Ya da teşkilattır dersek daha iyi olur. Peki özellikleri nedir arkadaşlar bunların? Görevleri nelerdir? Malların kalitesini ve fiyatını belirlemek. Peki. İkinci olarak ne diyebiliriz? Arz talep dengesine dikkat etmek. Mesleğe yeni elemanlar kazandırmak, yetiştirmek. Mesleğe yeni elemanlar kazandırmak. Üretimi ihtiyaca göre belirlemek diyebiliriz. Diyerek bu sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar şimdi sıradaki sorumuz Lonca Teşkilatı'nın görevleri. Aslında Ahi Teşkilatı ve Lonca Teşkilatı aynı şeyler. Fakat birbirinden ayrıldıkları konu şu. Ahi Teşkilatı'nda dini kimlik çok önemli. Lonca Teşkilatı'nda ise dini kimlik ön planda değildir. Dini kimlik ön planda değildir. Peki. Neydi? İkisi de zaten aynı ama yine de bunun özelliklerini yazalım. Birebir aynısını geçirmeyeceğiz. Yine onların da özelliklerini farklı bir şekilde ifade edeceğiz. Tanımını yapalım. Aynı bölgede yaşayan esnaf ve zanaatkarların örgütlenerek kurduğu meslek organizasyonudur arkadaşlar. Ne dedik? Aynı bölgede yaşayan esnaf ve zanaatkarların örgütlenerek kurduğu meslek organizasyonudur. Peki bunlar hakkında, görevleri hakkında bilgi verecek olursak arkadaşlar, merkezi yönetim ile halk arasında diyaloğu sağlamak. Merkezi yönetim ile halk arasında diyaloğu sağlamak.
Üretimin belirli bir standart ve kalite çevresinde gerçekleşmesini sağlamak. Üretimin belirli bir kalite ve standart çevresinde gerçekleşmesini sağlamak. Bir özellik daha yazalım. Ona da ne diyelim? Tüketici haklarının sağlanması, korunması diyelim ona da. Tüketici haklarının korunmasını sağlamak. Tüketici haklarının korunmasını sağlamak diyoruz ve ilk sayfamızdaki soruları mükemmel bir şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Peki şöyle kağıdımızı attık. İkinci sayfamızda ne demişiz? Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde sınırların batı yönünde daha fazla genişlemesinin sebeplerini yazınız demişiz. Hemen yazalım. Arkadaşlar bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi Bizans'ın siyasi ve askeri yönden zayıflamış olması. Bizans'ın askeri ve siyasi yönden zayıflamış olması. Osmanlı'nın cihat ve gaza amacının olması. Cihat ve gaza anlayışının olması ya da amacının olması diyelim buna. Amacının olması. Anadolu beyliklerinin mücadelelerden uzak kalmaya çalışması. Anadolu beyliklerinin bu beraber verdikleri mücadeleler içerisinden mücadele içerisinden uzak kalmaya çalışması diyebiliriz. Ve bu sorumuzu tamamlayıp bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde mücadele ettiği devletleri yazınız demişiz arkadaşlar. Ve şöyle yapalım. Ne diyelim mesela mücadele ettiği devletleri savaş olarak yazalım ve savaşın kimlerle yapıldığını biz yazalım. Kuruluş döneminde olan savaşlardan bahsediyoruz. Koyunhisar Savaşı diyebiliriz. Koyunhisar Savaşı Osmanlı Bizans arasında arkadaşlar.
Maltepe Pelekanon Savaşı yine Osmanlı ve Bizans arasında geçen bir savaştır. Sazlıdere Savaşı bu ise Osmanlı ve Bizans-Bulgar orduları arasında. Bizans-Bulgar orduları arasında. Sırp Sındığı Savaşı. Haçlılarla Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu ilk savaş arkadaşlar. Önemi bu. Sırp Sındığı Savaşı Osmanlı ve Haçlı Ordu arasında yapılmıştır. Osmanlı ve Haçlı Ordu arasında yapılan ilk savaştır. Önemi bu arkadaşlar. Diğer sorularda bu şekilde karşınıza çıkabilir. Peki bunun dışarısında yazacağımız bir şey yok gibi duruyor. Peki yeterli bu kadar. Diğer sorumuzda Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak için aldığı önlemleri yazınız demişiz arkadaşlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak için aldığı aksiyonlar, önlemler nelerdir arkadaşlar? Hint Okyanusu'nda üstünlük kurmak için Portekiz'le savaşa girdi. Osmanlı Devleti Hint Okyanusu'nda Portekiz ile savaşa girdi. Coğrafi keşiflerin olumsuz etkilerini azaltmak için, orada bir hakimiyet kurmak için ne yapıyor arkadaşlar? Portekiz ile Hint Okyanusu'nda savaşa giriyor. Fakat ne yapıyor? Kaybediyor. Avrupalı devletlere kapitülasyonlar verdi arkadaşlar. Avrupalı devletlere kapitülasyonlar verildi. İpek Yolu canlandırılmaya çalışıldı fakat başarısız olundu arkadaşlar. İpek Yolu canlandırılmaya çalıştı fakat başarısız olundu diyoruz ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde cevaplayıp arka sayfamızdaki diğer sorularımıza devam ediyoruz. Aşağıda verilen kavramları açıklayınız. İltizam sistemi. İltizam sistemi arkadaşlar, Osmanlı devlet gelirlerinin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanması yöntemidir. Peki söz uçar yazı kalır. Hemen yazalım. Osmanlı devlet gelirlerinin bir bölümünün belli bir bedel karşılığında devlet tarafından kişilere devredilerek toplanması yöntemidir. Sancağa çıkma. Sancağa çıkma ise arkadaşlar Osmanlı'da şehzadelere verilen bir bölgeyi idare etme yetkisidir. Osmanlı'da ne dedik? Osmanlı'da şehzadelere verilen bir bölgeyi yönetme yetkisidir. Tımar sistemi. Tımar sistemi ise arkadaşlar Osmanlı'da devlete ait olan kamu arazisine denir. Osmanlı'da devlete ait olan kamu arazisi sistemine denir. Diyoruz ve bu sorumuza mükemmel bir şekilde cevaplıyoruz. Osmanlı yönetici sınıfları arasında devletin bürokrat kısmını oluşturan maliye ve yazı işleriyle uğraşan sınıfa kalemiye sınıfı adı verilir. Osmanlı Devleti'nde siyasi partiler ilk ne zaman kurulmuştur arkadaşlar? İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kurulmuştur. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra kurulmuştur diyoruz ve dersimizi mükemmel bir şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.